19. Kıyam bizatihi. Varlığı ve durması kendi zatıyla olmak manasında bir sıfattır. Bu sıfat da Yüce Allah'a mahsustur. Öyle ki Hak Teâlâ'nın ezeli ve ebedi olan varlığı kendi zatıyla kaimdir. Kendi varlığı mukaddes zatının gereğidir. Asla başkasından değildir. Bunun için Allahu Teala'ya vacib-ül vücut, varlığı kendinden dolayı gerekli denilir. Onun varlığı başka bir var edene muhtaç olmaktan beridir. Allah'ı var eden bir varlık olsaydı o zaman var eden o varlık Allah olurdu. Onun için Allah'ı kim yarattı diye sorulmaz. Çünkü o kendiliğinden vardır. Kadimdir, başkasının var etmesine muhtaç değildir. Eğer böyle olmasaydı ne kainat bulunurdu ne de başka bir şey. Bu gerçek kabul edilmeyince içinde yaşadığımız alemin varlığını izah etmeye imkan kalmaz. Allah'tan başka var olan mümkünat dediğimiz şeyler ise hem var olmaya hem de yok olmaya bağlı oldukları için bir var ediciye muhtaçtırlar. Sonuç olarak denilir ki Yüce Allah'ı var eden bir varlık düşünülemez ve ondan başka bir yaratıcı varlık da olamaz. Allah'tan başka bir yaratıcı olur mu? 20. Vahdaniyet, birlik. Yalnız başına olmak, benzeri olmamak, çoğalmaktan, parçalara ayrılmaktan ve eksilmekten beri bulunmak gibi manaları ifade eden bir sıfattır. Bu sıfatları taşıyana vahid denir ki gerçekte var olan parçalara bölünmekten ve cüzlerin bir araya gelerek toplanmasından beri bulunan zat demektir. Bu sıfat da Yüce Allah'a mahsustur. Onun için denir ki Yüce Allah zatında, uluhiyetinde, mabudiyetinde ve diğer bütün sıfatlarında birdir. Ortaktan, eşi ve benzeri bulmaktan beridir. Kendisinde artmak, eksilmek, cüzlere ayrılmak, başka şeylerle birleşmek gibi haller asla bulunmaz. Allahu Teala her yönüyle birdir. Nasıl düşünülürse düşünülsün, sağduyulu bir insan, anlayış ve hikmet sahibi bir kimse, Allah'tan başka bir ilah bulunduğuna inanamaz. Başkasının ilah ve mabut olma imkanına yer veremez. İki ve daha çok ilahın bulunamayacağı kesin delillerle sabit bulunmaktadır. Şu gördüğümüz kainatın varlığı, onun devamı ve intizamı hep Allah-u Teala'nın birliğine şahittir.
Yüce Allah uluhiyetinde, zatında, mabudiyetinde bir olduğu gibi yaratıcı olmasında da birdir. Yaratılmaya ve yok edilmeye mahkum olan ve böylece mümkün adını alan her şeyi yaratan ve yok eden ancak Allah'tır. Ondan başka yaratıcı yoktur. İşte mümkünatı yaratıp yaşatmaya ve yok etmeye gücü yetmeyen bir zat ise Allah olamaz. Bunun için ikinci bir ilahın varlığına asla imkan yoktur. Çünkü iki ilah düşünüldüğü takdirde bunlardan biri kendi başına mümkünatı yaratmaya kadir ise diğeri fazladan olmuş olmaz mı? Fazladan olan yahut aciz bulunan bir zat ise nasıl Allah olabilir? Bu bakımdan akıl sahibi hiç kimse Allah-u Teala'nın zat ve sıfatlarında eşit ve benzeri bulunmadığından, bir olduğundan şüphe etmez. Birden çok yaratıcıların ve mabutların varlığına inanan milletler ise akla ve hikmete aykırı bir inancın esir olmuşlardır. Böylece gerçeği anlama bakımından büyük bir cehalet içinde kalmışlardır. 21. Hayat. Dirilik demektir. Allah kendi şanına mahsus bir hayat sıfatı ile vasıflanmıştır. Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatları ile vasıflanmasının bir gereği olarak hayat sıfatı da vardır. Hayatı olmayan bir şey bilmekten, dilemekten ve yapabilmek gücünden yoksun olur. Bu ise yaratıcı için büyük bir noksandır. Bu sıfatlardan mahrum olan bir varlık kendi kendine hiçbir şey yaratamaz. Hele bilgi, düşünce, dileme ve güç sahibi olan varlıkları yaratmaya asla kabiliyetli bulunamaz. Çünkü hiçbir eser yaratıcısında bulunmayan bu gibi vasıfları taşıyamaz. Onun için doğa adı verilip gerçekte ilim, irade ve kudretle nitelenmeyen ve varlığı nesnelere bağlı olarak düşünülüp onun dışında varlığı bulunmayan şuursuz bir varlık asla bir yaratıcı sıfatı taşıyamaz. Özellikle böyle bir varlık, akıl, irade ve kudret sahibi milyarlarca yaratığın mucidi hiçbir şekilde olamaz. Sonuç şudur ki, kainatın yaratıcısı olan Allah, hayat sıfatı ile vasıflanmıştır. Hayyül kayyumdur. Hem kendisi diri hem de her şeyi dirilten ve ayakta tutandır. 22. İlim. Bilmek, idrak etmek sıfatıdır. Allah-u Teala ilim sıfatı ile vasıflanmıştır. Onun ilmi yaratıkların ilmi gibi basit ve sınırlı değildir. Bütün kainatı çevreler. Allah her şeyi bilir. Onun bilgisinden hiçbir zerre hariçte kalmaz. Hiçbir varlık da düşünce ve hareketini Yüce Allah'tan saklayamaz. Zira her şeyi bilmeyen, her hareket ve düşünceden haberi olmayan bir varlık Allah olamaz. Bu kadar güzel ve acayip nesneleri meydana getiremez. Bu kadar yaratığı idare edemez.
Allah'ın böyle her şeyi bildiğini güzelce düşünüp doğrulayan bir insan elbette daima uyanık bulunur. Her söz ve hareketini bir edep üzere düzenler. Fena sözler söylemez, fena işler düşünmez. Başkasına sarkıntılık etmez. Hiçbir kimsenin görüp bilmeyeceği bir yerde bile Allah'ın buyruklarına aykırı bir iş yapamaz. Çünkü her yaptığını bilen Yüce Allah'ın varlığına imanı vardır. 23. İrade. Dileyebilmek, ihtiyar edebilmek sıfatıdır. Yüce Allah irade sıfatı ile vasıflanmıştır. Onun iradesi ezelidir. Allah yaratacağı şeyleri bu irade sıfatı ile hikmetine göre meydana getirmeyi diler ve dilediği şey mutlaka olur. O dilemedikçe hiçbir şey vücuda gelmez. Hiçbir şey kendiliğinden var olmaz ve kendiliğinden yok olmaz. Ancak Allah'ın dilemesiyle var olur ve yine O'nun dilemesiyle yok olur. Allah bütün kainatı ezeli olan iradesi üzere yaratmıştır. Yaratılmış şeylerin milyonlarca cins ve nevilere, ayrı ayrı vasıflara sahip olması, çeşitli özellikleri taşımış olması, hele bir topraktan, bir sudan, bir havadan yararlanan sayısız ağaçların, ekinlerin, meyvelerin, çiçeklerin ve canlıların başka başka renklerde ve tadlarda meydana gelmesi ezeli bir iradenin neticesinden başka değildir. İşte bütün bunlar Allah'ın irade sıfatı ile vasıflı bulunduğuna birer şahittir. Yüce Allah hakkında mecburiyet düşünülemez. O her şeyi kendi dilemesiyle yaratır. Hiçbir şeyi yaratmaya veya yok etmeye mecbur değildir. Mecburiyet bir acizlik halidir ki Allah'ın şanına uygun olmaz. Allah dilediğini hemen yapar. Hud suresi 107. ayet. 24. Kudret. Güç ve kuvvet manasında bir sıfattır. Ezeli ve ebedi kemal üzere bir kudret Allahu Teala'ya mahsustur. Allahu Teala her mümkün varlık üzerinde dilediğini yapmaya kadirdir. Onları yaratmaya ve yok etmeye güçlüdür. Onun kudretinde nihayet yoktur. Bu büyük kainat onun kudretine çok açık ve kuvvetli bir şahittir. Yüce Allah dilerse bir anda binlerce alemi yoktan var eder ve dilerse onları bir anda yok eder. Çünkü dilediğini bir anda yerine getiremeyen, istediğini yapamayan bir varlık kainatın ilahı olamaz. Yüce Allah'ın bu büyük kudretini iyice düşünen bir mümin, onun büyüklüğü önünde eğilir. Onun kudretinden titrer. Onun kutsal emirlerini yerine getirir ve yasaklarından sakınır. Allah her şeye kadirdir.
25. Semi, işitme kuvvetidir. Allah semi işitme sıfatı ile vasıflanmıştır. Onun işitmesi, yaratıkların işitmesi gibi noksan ve hudutlu değildir. Yüce Allah her şeyi vasıtasız olarak işitir. Ancak vasıtalardan ve vasıtalar vasıtasıyla işiten de ondan başkası değildir. O gizli ve aşikar söylenenlerin hepsini işitir. Hiçbir şey onun işitme sıfatının dışında kalamaz. Kullarının dualarını ve zikirlerini, gizli aşikar dilek ve yalvarışlarını işitip kabul eder ve onları mükafatlandırır. Yüce Allah'ın böyle her şeyi işittiğine iman eden uyanık bir insan daima güzel konuşur. Her zaman Allah'ı anar, onu yüceltir. Her sözünü ve işini Allah'ın rızasına uygun yapar. 26. Basar. Görme kuvveti demektir. Yüce Allah kendi şanına uygun bir halde basar, görme sıfatı ile vasıflanmıştır. Allah alet ve vasıta olmaksızın her şeyi görür. Fakat alet ve vasıta ile görenlerin gördüklerini de görür. Her gözden gören O'dur. Bazı şeyleri görmesi diğer şeyleri görmesine engel olmaz ve onun görmesinden hiçbir şey gizli kalmaz. En karanlık gecelerde karıncaların ve daha küçük yaratıkların kımıldamalarını, hareketlerini görür ve bilir. Şüphe yok ki görememek ve bilememek büyük bir noksanlıktır. Böyle noksanlıklara sahip olan kör kuvvetler ilah ve yaratıcı olamazlar. Yüce Allah ise böyle bütün noksanlıklardan beridir ve bütün kemal sıfatları ile vasıflanmıştır. Kalbi iman dolu bir insan, Yüce Allah'ın kendisini görüp gözetmekte olduğunu bilir ve üzerlerinde düşünür. Böylece durumunu düzeltir. Edebe aykırı hiçbir harekette bulunmaz. Melekler gibi temiz bir hayat içinde yaşamaya çalışır durur. Biliniz ki Allah bütün yaptıklarınızı görür. Bakara Suresi 230. Ayet. 27. Kelam. Bir manayı belirten, bir maksadı anlatan söz demektir. Yüce Allah kelam sıfatı ile de vasıflanmıştır. Onun kelamı, sözü harf ve sesten beri ve kadimdir. Başlangıcı yoktur.
Yüce Allah kendi kadim kelamını dilediği zaman şanına uygun bir şekilde meleklerine işittirir, bildirir ve anlatır. Allah-u Teala'nın peygamberlerine dilediği şeyleri vahiy ve ilham etmiş olması da bu kelam sıfatının bir tecellisidir. Semavi kitaplar hep bu kelam sıfatı ile meydana gelmiştir. Kelamı kadim dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de bu sıfatla peygamberimize inmiş ve asırlardan beri hidayet rehberliği yapmıştır. 28. Tekvin. Var etmek, yaratmak manasındadır. Bu da Allah'ın bir sıfatıdır. Yüce Allah bu tekvin sıfatı ile dilediği herhangi bir şeyi yoktan var eder veya var iken yok eder. Yüce Allah'ın bu alemleri yaratıp yok etmesi, kullarını yaratıp yaşatması, onları beslemesi, sonra da öldürüp başka bir aleme onları götürmesi hep bu tekvin sıfatının tecellisiyle olur. Allah bir şeyin olmasını dilediği zaman ona ol der. O da oluverir. Yasin Suresi 82. ayet. 29. Yüce Allah'ımızın kutsal sıfatlarına ait verdiğimiz bilgiye bir özet yaparak deriz ki, Yüce Allah'ın varlığı ve birliği, büyüklük ve kudreti, ezeli ve ebedi oluşu ve diğer yüce sıfatları apaçıktır. Bunları inkar etmeye, düşünüp de doğrulamamaya imkan yoktur. Bir düşünelim. Bu kainatta hiçbir şeyin kendiliğinden var ve yok olamayacağına, kendiliğinden kımıldanamayacağına ilim ve fen haber vermiyor mu? Biz ise milyonlarca alemin, milyonlarca parlak yıldızların varlığını, bunların hareket ve sükun hallerini görüp biliyoruz. Artık bunları var eden ezeli ve ebedi eşsiz bir Allah'ın varlığından nasıl şüphe edilebilir? Yine biliyoruz ki bilgisi olmayan, kudret ve iradesi bulunmayan bir şeyin, bir gaye ve hikmete yönelik bir takım güzel ve üstün eserleri var etmesi mümkün değildir. Oysa ki biz bu alemde her neye bakacak olursak, onun bir gayeye, bir hikmet ve düzene bağlı bulunduğunu görürüz. En büyük varlıktan en küçük varlığa varıncaya kadar bakılırsa, bunların öyle gelişigüzel bir rastlantı eseri olmadığı görülüyor. Bunların boşu boşuna yaratılmadığı anlaşılıyor. Bu varlıkların her birinde üstün bir sanat ve letafet eseri, bir irade ve ihtiyar alameti görülmüş oluyor.
Artık bu kadar yararlı olan bu güzel eserlerin ilim ve kudret ve hikmet sahibi olan ezeli bir yaratıcıya muhtaç olmadığını kim söyleyebilir? Şimdi biz bütün bu dış alemde varlıklardan bakışlarımızı çevirip kendi nefsimize ve duygularımıza bakalım. Vücudumuzun her parçası ve hücresi, vicdanlarımızın bütün duygu ve kavramları, şanı çok yüce olan büyük bir Allah'ın yaşatıp rızık veren bir yaratıcının varlığına daima şahitlik edip durmuyor mu? O halde şüphe yok ki kendi varlığını ve sorumluluğunu yitirmedikçe hiç kimse Allah'a iman inancından, bir yaratıcının var olduğu düşüncesinden asla yoksun olamaz. Gökten ve yerden size rızık veren Allah'tan başka bir yaratıcı var mı?